Tekrardan yeni bir teknik analiz videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk başta Ereğli Demirçelik tarafında teknik kısımda son durum ne? Neresi bizler için önemli seviyeydi? Nereden tepki aldı Ereğli Demirçelik? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Sasa tarafında teknik kısımda son durum ne? Sasa'da neresi bizler için önemli bir destek seviyesi ve nereden milimetrik bir şekilde tepki aldı? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız ve ardından Hektaş tarafında teknik kısımda bizleri ne bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız ve ardından borsa tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geç. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. O yüzden kesinlikle bu videoda anlatılanları yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Evet arkadaşlar, Ereğli Demirçelik tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Şimdi Ereğli Demirçelik burada yatay bir hareket sergilerken arkadaşlar ben sizlere bir önceki videolarımda ne söylemiştim? Açıkçası şu alanın yani 38 puan seviyesiyle 37.60 puan seviyesinin çok önemli bir destek alanı olduğunu söylemiştim. Ve ne oldu? Bakın Ereğli beklediğimiz şekilde bu destek bölgesine gelerek bu destek bölgesinden gayet güzel bir şekilde tepkisini aldı. İnanmayan arkadaşlarımız için isterseniz hemen şimdi sizlere bu videoyu izletelim. 26 puan seviyelerine kadar geri çekilmiş vaziyette. Şimdi arkadaşlar kısa vadede Ereğli Demirçelik'e baktığımda bakın çok önemli bir destek alanı görüyorum. O da bu iki bölge, yani 37 puan seviyesiyle 39 puan seviyesi şu an Ereğli tarafında önemli bir destek alanı kısa vadede ve eğer fiyat bu bölgeye gelebilirse şu şekilde arkadaşlar sizlerin de gördüğünüz üzere bu seviyenin ne kadar güzel bir şekilde çalışmış olduğunu gördük. Bu alanı değerlendiren arkadaşlarımız varsa onları da tebrik ederim. Değerlendirmeyenlerin de canlarını sıkmasınlar. Bu piyasada hiçbir zaman fırsatlar bitmez. Şimdi arkadaşlar bakın Ereğli Demirçelik zaten 30 ile 34 puan seviyesi üzerinde tutunduğu sürece burada Ereğli Demirçelik hala güçlü durmaya devam ediyor. Yani orta ve orta uzun vadede 30 ve 34 puan seviyesi korunmaya devam ettiği sürece ben hala Ereğli Demirçelik'in güçlü durduğunu düşünüyorum. Ve aynı şekilde biz eğer yukarı yönlü hareketlerde Ereğli Demirçelik tarafında 44 puan seviyesi üzerinde eğer tutunabilirsek arkadaşlar bu da bizlere zaten yukarı yönlü momentumun Ereğli Demirçelik tarafında devam edebileceğini gösteriyor. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bunların bizim için ne kadar önemli destek ve direnç bölgesi olduğunu bilmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Sasa tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detaylarıyla ilgili konuşalım. Arkadaşlar Sasa tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana.
Bakın Sasa'da beklediğimiz şekilde gayet güzel bir şekilde tepkisini aldı. Hangi bölgeden? Yaklaşık 92 puan seviyesiyle bakın arkadaşlar 80 puan seviyesinden yaklaşık 118 puan seviyelerine kadar tekrardan tırmandı. Sizlere bu bölgenin de kaç gündür Sasa tarafında önemli bir destek bölgesi olduğunu söylüyordum. İstiyorsanız inanmayan arkadaşlarımız için hemen bunu da kanıtlamış olalım. Aşağı yönlü hareketlerde Sasa tarafında bakın bu bölgenin korunumunu görmemiz lazım arkadaşlar. 81 puan seviyesiyle 87 puan seviyesi şu an Sasa'da kısa vadede çok önemli bir destek bölgemiz. Bu destek bölgesinin altına doğru bir kırılım veyahut da bir gün kapanışı görmememiz lazım. O yüzden evet arkadaşlar, bunu da kanıtladığımıza göre devam edebiliriz. Şimdi Sasa bakın kısa vadede bence hala güçlü durmaya devam ediyor. Yani burada 80 puan seviyesiyle bakın şu alan korunduğu sürece, 88 puan seviyesi korunduğu sürece burada Sasa'nın ben hala yukarı yönlü gitme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Zaten sizlere kanıtladığım üzere bir önceki videomda da o şekilde demiştim. Yani kısacası ben burada Sasa tarafında 80 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmediğimiz sürece Sasa'da pek bir sıkıntı görmüyorum. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bakın bizim kesinlikle ve kesinlikle şu alanın üstüne doğru, yani 152 puan seviyesiyle 166 puan seviyesinin üstüne doğru bir momentum görmemiz lazım. O yüzden Sasa'da bu alanı yakından takip edelim ve bu bölgenin üzerine doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle 82 ile 89 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Hektaş tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detaylarıyla ilgili konuşalım. Arkadaşlar Hektaş tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Hektaş tarafında neler söylemiştik? Bakın şu alanın arkadaşlar yaklaşık 28 puan seviyesiyle 33 puan seviyesinin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu sizlere Hektaş tarafında söylemiştim. Ve ne oldu? Bakın Hektaş bu bölgeden gayet güzel bir şekilde tepkisini alarak tekrardan 37 puan seviyelerine doğru yükseldi. Şimdi bizim burada bakın Hektaş tarafında tekrardan şu alanın altına doğru, yani yaklaşık 33 puan seviyesiyle 29 puan seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. Bakın bu bölgenin altına doğru görebileceğimiz bir kırılım ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanacak bir durum olmayacaktır. O yüzden ben Hektaş tarafında bu bölgeyi önemsiyorum ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde eğer biz Hektaş tarafında 46 puan seviyesi üzerinde bir tutunulabilirlik görebilirsek eğer, bu da bizlere yukarı yönlü momentumun Hektaş'ta devam edebileceğini gösteriyor. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Genel anlamda borsa tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detaylarıyla ilgili konuşalım. Arkadaşlar borsa tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Sizlere borsa tarafında ne söylemiştim arkadaşlar? 4728 puan seviyesiyle bakın 5063 puan seviyesinin borsa tarafında önemli bir destek bölgesi olduğunu ve bu bölgeden gayet güzel bir şekilde tepki görebileceğimizi borsa tarafında söylemiştim. Ve ne oldu? Bakın borsada beklediğimiz şekilde beklediğimiz bölgeden yaklaşık 5200 puan seviyelerine çıkarak gayet güzel bir şekilde yukarı yönlü yükselişini getirmiş oldu. Şimdi borsada açıkçası şu alanın altına doğru bir kırılım görmediğimiz sürece, yani 4600 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmediğimiz sürece burada yukarı yönlü hareketin ben borsa tarafında devam edebileceğini düşünüyorum. O yüzden burada 4600 puan seviyesini yakından takip ediyoruz ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde eğer şu alanın üzerine doğru, yani 5636 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görebilirsek bu da yukarı yönlü momentumun devam edebileceğini gösteriyor. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Herkese tekrardan hayırlı geceler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.